Yedinci sebep: Malumdur ki bir memurun vazifesi heyet-i içtimaiyeye muzur eşhasa meydan vermemek ve nafilere yardım etmektir. Halbuki beni nezaret altına alan memur, kabir kapısına gelen misafir bir ihtiyar adama La ilahe illallah'taki imanın latif bir zevkini izah ettiğim vakit bir cürm meşhut halinde beni yakalamak gibi çok zaman yanıma gelmediği halde o vakit güya bir kabahat işliyorum gibi yanıma geldi. İhlas ile dinleyen o biçareyi de mahrum bıraktı. Beni de hiddete getirdi. Halbuki burada bazı adamlar vardı. O adamlara ehemmiyet vermiyordu. Sonra edepsizliklerde ve köydeki hayat içtimaiyeye zehir verecek surette bulundukları vakit onlara iltifat etmeye ve takdir etmeye başladı. Hem malumdur ki zindanda 100 cinayeti bulunan bir adam nezarete memur zabit olsun, nefer olsun her zaman onlarla görüşebilir. Halbuki bir senedir hem amir hem nezarete memur hükümet-i milliyece iki mühim zat kaç defa odamın yanından geçtikleri halde kat'a ve asla ne benim ile görüştüler ve ne de halimi sordular. Ben evvel zannettim ki adavetlerinden yanaşmıyorlar. Sonra tahakkuk etti ki evhamlarından güya ben onları yutacağım gibi kaçıyorlar. İşte şu adamlar gibi eczası ve memurları bulunan bir hükümeti hükümet diyerek merci tanıyıp müracaat etmek kâr akıl değil, beyhude bir zillettir. Eski Said olsaydı Antere gibi diyecekti: Ma'ul hayati bi zilletin ke cehenneme ve cehenneme bil izzi fahru menzili. Zilletle ele geçen ab hayat tıpkı cehennem gibidir. İzzetle cehennem ise medar iftihar bir menzilim olur. Divanı Antere Takdim ve Şerh Mecid Terrat 135. Eski Said yok, yeni Said ise ehli dünya ile konuşmayı manasız görüyor. Dünyaları başlarını yesin. Ne yaparlarsa yapsınlar, mahkeme-i kübrada onlarla